Evet sayın yolcularımız, size bu uçuşta ben eşlik edeceğim. Uçuş esnasında hani olmaz da onu da düşme esnasında bir şey olur. Hemen koltuğunuzun altında paraşütle var. Oldu da o telaş oldu, bir şey oldu, alamadınız onu. O zaman kodum gördüğünüzde yapacak bir şey.
Kaptan, biraz yavaş gidebilir misin? Korkuyorum da.
Beyefendi hareket etmedi. Evet. Kule altmış bir kalkış için izin istiyorum.
Anlaşılmadı, Kule altmış bir bize mi diyorsunuz?
Yok, telefonla konuşuyorum ben. Kime diyeceğim sana diyorum.
Efendim, biraz saygılı olur musunuz?
Saygın namını sikeyim. Kalkayım mı kalkmayayım mı diyorum bana da. Evet, uçağımız kalkıyor. Çarpını sikeyim karı gibi. Efendim? İnu, efendim. Tamam köye gidiyorum. Tak tereyağı almaya gidiyorum. Bir iş yapayım ha burada ya. Ya seni nereden aldım ben başıma bela? Allah belasını versin böyle. Kapat bu telefonu.
Var bana gönlünü alacağım.
Git iyisin amına koyayım. Nereye geldik biz ya? Ananı sikeyim ve ben acı geldi.